Out of my case, don't you follow me, calling me. Enough for more drama. Out of my face, it and you ain't my policy. I do what I wanna, you ain't my therapist, ain't got the formula.
Ben 2 aldım.
Ya ben birini vurmuştum da kaldırdı.
Seninkini kaldırmış.
Aynen rez almış. Çocuk nasıl kör oldu evdeki? <laughs>
Bombayı da orada.
Biraz falan gelmiştim buraya.
Oğlum dünyanın loot'u varmış lan bunda. <clears throat>
Burada sevdiğim bir silah var.
Neymiş, kar mı?
Ha.
Alırım hemen.
Beyler burada güzel loot var. Şeye dikkat edin. <clears throat>
Evet.
Şehir bizi oynamasın. Açıkta yatmayın çok. <clears throat>
Kar burada mı?
Yo, hangarda. İki yelek var mıydı?
Hangarda nerede buldun lan adamı?
Hangarda değil ya. Şey, adam vurmadım. Loot var.
Nerede? Burada mı?
Yelek daha vurdu. Ya markım amına koyayım ya. İbo ne çok soru soruyor.
Ha. Ne bu?
İbo var ya sağlam darladın çocuğu.
<laughs> Şey demiyorum, böyle adam sordukça soruyor. <laughs>
<laughs> Çok sağlam darladı bu arada ya. Öyle böyle değil yani.
Temiz iki kas var.
Var mı başka?
Bakıyorum da.
Var işte. Temiz bulutta.
Ben kar bulamadım hala.
Bende hiç kit yok. Bir tane boost var. 10 bandaj var.
Kanka kar nerede?
Biraz paylaşırsak sevinirim.
Söyleyebilir misin? Bende iki tane kit var sadece.
<laughs> Bulamadım ya.
Bulamadım oğlum. Nerede bu amına koyayım? Nereye sak?
Yerine koymuş oğlum. <laughs> Ya gel şuraya gel.
Amına koyayım ya. Hangar diyor. Hangar değil diyor sonra amına koyayım.
Ne zaman hangar değil dedim. Hangarda adam mı?
Beyler 4x bıraktım.
Al işte ya.
Araba geliyor.
Bir mermi sıktık ya amına koyayım, hemen geldiler.
DMR uzatılmış isteyen var mı?
Z bastı.
Burada. Bomba.
Oha.
Ya makro ya. Alex Pilot'u vurduysanız game olursunuz. O makroydu. Karakinde de bir tane var.
Nerede?
Bilmiyorum.
Bitti mi?
Öldü.
Çocuğu ya. Yine geldi beni buldu kodumun makrosu ya.
Kaldırsana.
Karakinde de vurdu orospu.
Tamam.
Bunlar direkt bize niye kapattı? Ben hala onu düşünüyorum.
Yere bir tane mermi sıktım direkt adamlar buraya. Bir tane kit var mı
Sese mi geldi?
Olabilir.
onlarda? Bana hiç kit yok.
SKS falan var çocukta ama.
Alabilirim.
Ha.
Ben öyle.
Diğer loot'u buldunuz mu?
Orada aynı yerde.
Ha, aynı yerde mi? Birini direkt yerde flashladım da öldürünce.
Bir 600 falan mı?
Okey. Smoke 9 tane almışım ya.
10 tane.
9 tane smoke. Ben de diyorum niye hiçbir şey alamıyorum.
İsteyen var mı?
Buraya hangara smoke atıyorum beyler. Bilginiz olsun. 4 tane smoke at.
Oğlum gel tabii. At kit attım.
Bakın demin öldürdüğüm çocuklardan biri de burada. 4x falan var bak. 12 tane boost'u var. Gelin alın bunları.
Tamam gel.
SLR'ı var. 6 tane boost yerde, 2 tane şey falan var. Kafa geliyor. Bir tane daha geliyor. Oğlum nasıl düşmedi o be?
Murat hangara.
Aha mermi
Bu arabayı alıp geleceğim bizim olduğumuz yere. Bak biz sabit duruyoruz ya. O daha kolay vuruyor. Go.
Kanka sen sürsene.
Black Zone hadi hadi hadi.
Murat, Murat.
Ya oğlum.
Ya senin.
O.
Murat. Oğlum sürün diyorum, sürün sürün. Kesiliyor duruyor internet.
Bu yani sabit dursan.
Evet, bir dahaki düşüşümde direkt öleceğim.
Bu motor kaçlık acaba lan?
Kawasaki.
Kardeşim o motor kimsede yok. Kardeşim sendeki motor var ya.
Smoke var. 125 smoke var. Gördünüz mü? Pek hayır alamet smoke değil ama.
Koşuyor koşuyor. Beni tutuyor.
Aşağıda şehirden yiyorum. Teker alıyorlar.
Bin lan bin bin.
Aa.
Kaç kaç amına koyayım.
Oha lan.
Sıkıyorlar ama.
Oğlum hala sıkıyor adam.
<laughs>
4 SLR. 4. 4 SLR.
Araba. Araba geçiyor iki tane araba.
Araba geliyor yoldan. İki tane. Başka yerden sıkıyorlar.
Bak buraya.
Geldiğimiz yerden sıkıyorlar.
Aynen.
Sıkıyor.
Kaç kaç kaç. Araba nerede?
MG yere yattı. Bu arabayı motoru smoklasana da.
İbo.
Can basmam lazım.
Orada da görebilirler. Ya amına koyayım nereye geçeceğim ben ya?
Abi sıkıyorlar ya.
Ne oldu lan?
Yeleğim yok oldu. Çünkü kırıktalar. 2 numara. Nak.
Nice. Benim kill geldi. Başka bir yerden AVM mi yedim ben?
Dedi şurası.
Kanka North East'imiz
Evet.
Şurası.
Benim adam kaldırıyor.
Olabilir.
Sen İbo nereden nereden?
Arkada ninem var.
Bak.
Şu M24 nerede?
Şeyde 330 tarafında.
Oo.
Beni rezlesene. Arkadayım.
Allah.
Murat görüyorsa sıçabiliriz.
Gelemiyorum.
Geldi araba.
Neyi anlamadım.
Adamlar geldi.
Bir dakika. Etrafı... Murat dur dur dur.
Var mı?
Var.
Yok.
Attım iki tane yere.
Beni al. Tamam.
Sağ tarafa doğru inip koşmamız lazım ya beyler. Arka da geldi.
Nereye gideceğiz? Motorun başını aldılar.
Adamlar kırıklardan çıktı, Tanju koşuyorlar.
Gördüm.
North'ta. 3 kişiler ya.
Ya biri ışınlanıyor.
Benim yanımda biri var. Araba.
Şu parlaklıktan dolayı göremiyorum ya.
Sana biri mi geldi?
Drop'a bak drop'a.
Drop'ta. Aynen.
Adamlar koşuyor. Northeast'te bayağı bir yardırdılar kanka.
Bizim inmemiz lazım çabuk.
Onlar cover'da duracak şimdi.
Yanım yok.
Ağacın arkasında rez alıyor. 35'te.
Yapıyorum 3 saat. İçeceğim böyle.
Buraya koysanız da burası temiz gibi değil. Tepesi var. North East.
Altta çocukların smoke açıldı mı? Koşuyor. Diğeri knock. Canım bir, canım bir, canım bir.
Ne yok orada?
Nice, nice, nice.
Gel gel. Tepe var.
Hangi tepe var İbo? Yön versene.
75.
İbo sana biri rush atıyor ama inan göremiyorum.
Heh. Ben de göremiyorum şu anda.
O zaman dikkatli oyna.
Bulutta 3 şans var. Geleceksin.
Benim almam lazım hiçbir şeyim yok.
Güzel.
Öldü, öldü. Beyler benim 7.62 15 tane kaldı lan.
Gel gel buralar bulut var. Şey arkada adamda da vardı.
Nerede lan loot? Bu loot tamam. Kask gerek.
Kask yelek arkada vurduğunuz adamlar lan.
Markımda bir tane adam gördüm ama.
Safety'nin girerken vurdunuz ya.
Oğlum onlar ta arkada mı? Oraya mı gidiyor? Ne diyor anlamadım.
Terk ediyor, terk ediyor.
7.62 getirsenize bana.
Getireyim.
Hiç.
Ben sana nasıl geleceğim lan? Çok açık değil.
Şuram dolu, şuram dolu. Orada smoke açtılar. İniyor aşağı çocuk.
Arkan var, tam arkan var, tam arkan var. Önde var, kayada, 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 önde kayada var.
Önüm var, önüm var beyler.
Evet.
1, 2, 3,
Smoke at.
Burası var.
4. 1, 2, 3, 4.
Daha gelen var.
Beyler 6 mermim kaldı. Ahu! Mermi bitti, mermi.
Güzel güzel.
Of.
Ne oyundu ya.
Tepeyi terk etmeyen okçu oğlum. <laughs> Tepeden ne korudum sizi be.